Fahri alem Mustafa'sın, cümle dertlere devasın, Mevla'dan gelen şifasın, salat selam ya Muhammed. Mevla'dan gelen şifasın, salat selam ya Muhammed. Salat selam olsun sana, can gelir cana. Ebu Zemzem'den içeyim, ellerinden kana kana. Cümle nebiler gelecek, sen hak Resulüsün diyecek. Cihanı yüzü gülecek, salat selam olsun sana. Cihanın yüzü gülecek, salat selam olsun sana. Arzu halim sana ermek, o nur cemalini görmek, bu gönlüm sana vermek, salat selam ya Muhammed. Bu gönlümü sana vermek, salat selam ya Muhammed. Salat selam olsun sana, seninle can gelir cana. Ebu Zemzem'den içeyim, ellerinden kana kana. Mihafın mısın, canım mısın, derde deva dermanım mısın? Şefaatçi sultanım mısın? Salat selam ya Muhammed. Salat selam olsun sana, seninle can gelir cana. Ebu Zemzem'den içeyim, ellerinden kana kana. Ebu Zemzem'den içeyim, ellerinden kana kana.